Ne olur? Hatırlarsınız Poppy Playtime'de DogDay ile karşılaştığımızda kendisinin bacağı yoktu. İki koluyla birlikte asılıydı. Ve biz önceki videoda onun kollarını serbest bırakmıştık. Şimdi bacaklarını ekleyeceğiz. Toplam bilgisayar gibi yaratık yapıyoruz Poppy Playtime'de. Her neyse, kısacası Rizado'nun videolarını izlemeye devam edeceğiz. Siz de daha çok böyle video için, daha çok Poppy Playtime için aşağıdan abone oluşuna basın. bir milyon abone olmam için. Sonrasında video on beş binden fazla beğeni atarsanız sevinirim. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet, Rizado'nun videoları burada arkadaşlar. üç tane video izleyeceğiz. Bugün tabii ki her zamanki bütün videoyu izlemeyeceğiz. Çünkü adam önceki videoları birleştiriyor. Burada Dog Day'in bacaklarını geri verirsek ne olur var. DogDay bizi sonda kurtarsaydı ne olur var. Ve bu elimizi fırlattığımız tareti Catnap'e karşı kullanırsak ne olur? Hani saldırmak için. Hepsine bakacağız. O yüzden videoyu sakın ama sakın sardırmayı, full izleyin. Ve videonun içinde verecek olacağım şifreyi de yorumlara yazın. O zaman hazırsanız ilk videoyla başlayalım abi. DogDay'e bacaklarını verseydik ne olurdu? Evet, başladık arkadaşlar. Ne oluyor?
Hey, Angel,
Videonun ilerisinde bunlar olacakmış. Ne olacakmış? Aa, bacaklı hali. Dur.
look what I found.
Size ben burayı sansürleyeceğim. Şimdi hep beraber göreceğiz. Evet.
You know, I could really use some help here.
En son DogDay'ı burada görmüştük. En son DogDay'ı burada görmüştük arkadaşlar.
Quickly.
Sansür halini izlemek için arkadaşlar videoyu sardırmayın sakın. Beraber göreceğiz.
Angel, get out of here.
Evet. Ee, burada kurtardık başta. Kurtardık burada. Ee, Playcare'e gidince onunla bir daha karşılaşacağız dedik. Tamam abi. O da olur. Öncelikle onu serbest bıraktık. Önceki videoda olduğu gibi. Aha geldi bak. Tekrar geldi. Başardın.
Little ones sure are quick. Thanks for saving me, Angel.
Evet. Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
You are my little pug. Don't let that get to your head, though.
Burada uyumaya dalacak, uykuya dalacak hatırlarsınız. <laughs> Biz burada kayıyoruz. Orada kendisi uykuya daldı. Ha, dışarı çıktık. Şu anda bizi abi Oli arıyor. Oli'nin bir telefonu, benim telefon çalıyor, bir dakika.
Are you all right? No ouchies or lost body parts?
Ne diyor anlamıyorum. Bir şeyler diyor işte Oli.
I'm really glad you're okay.
Sen ciddi misin, ciddi misin bir şeyler diyor da.
Did you see the shrine?
Shrine?
That made it for the prototype, lives for the hunt.
Ha, Shrine dediği şey şu küçük veletler arkadaşlar.
Luck, talk soon.
Onlar DogDay şey.
Wait, Angel, wait.
Aha! Aha!
Uh-huh.
Bacaklı hali, evet. DogDay'in bacaklı hali. Bacakları nasıl olmuş ama birleştirmiş bir şekilde.
Whoa, feels a little weird to walk still.
Diyor ki hala yürüyebilmek birazcık garip hissettiriyor diyor.
Oh, what's that, Angel?
Şu hale ve şu haline bakın.
No worries. Our toy bodies work a little differently. You see, we can easily
Acaba başka oyuncakların bedeninden vücudunu mu alıp birleştirdi ki? Ama normal bedenin aynısı. Bizi takip ediyor şu anda. Oha.
Dog Day says, fetch!
Ha, bu Dog Day'in e, diyalogları.
Uh, this is what they tried to make me sound.
Dog Day'in gözüne ne olmuş lan?
Can you believe it?
Can you believe it?
Kind of crazy when you think about it.
Dur, acaba alt yazı var mı abi?
See if I can replicate that in some way.
Ha, dursun bakayım.
Çok güzel teze. <laughs> Evet.
DOGDAY says, if you see someone without a smile, give them one of yours.
Aha. Diyor ki DOGDAY diyor ki diyor eğer ki birini gülümsemezken görürsen ona bir tane, anlamadım orada bir şey dedi de. Evet, şu an DOGDAY bizi takip ediyor. Bu şekilde DOGDAY Catnap'e karşı kullanabiliriz saldırırken. Mesela savaş esnasında DOGDAY önden salabiliriz abi. Bence olabilir. Bak şimdi. Neler olacak göreceğiz. Orada Catnap var. Aa, ne oluyor? Evet, burada Catnap'in e, tuşu mu kaybolmuş?
Nap.
Aha. Catnap hakkında konuşuyor.
Uh, whatever happened to him, Angel? He killed every single one of the critters, except for me.
Diyor ki Smiley Critters'ın hepsini öldürdü diyor benim dışımda diyor.
Alive because he wanted to see me suffer.
Beni öldürmesi sebebi beni işte böyle can çekişirken görmesi, görmek istemesiydi diyor.
Jealousy in a weird way. I sensed his anger towards me. I feel like he always wanted to be the leader instead of me.
Abi tipe bak. Oğlum çok korkunç lan. Şey gibi.
Anyway,
Bendy serisini izleyen var mı aranızda? Bendy serisini hatırlayan var mı arkadaşlar? Bendy and the Dark World oynadığımız seri.
he's become an obstacle for us.
Orada Bendy bizi takip ediyordu küçük küçük, aklıma geldi.
Prototype.
O, oyna, o seriyi hatırlayanlar da şu anda yoruma Bendy yazsın.
You must hurry I'll see if I can find the battery for the gas machine.
Gizli şifre de bu olsun abi. Videoyu bu arada sardırmayın. Sakın ama sakın sardırmayın. Çünkü ileride daha farklı şeyler de göreceğiz videonun ileride, ileride, ileri kısmı konuşamadım. <laughs> İleri kısımlarında. Şimdi abi Catnap'in e, şeyini gördük. Böyle deyince biraz ya Catnap'in Catnap dedim pardon. E, lan ismi DogDay'in bizimle birlikte gezdiği halini gördük. Yürüyen halini gördük. Bu şeyine kelimesi çok yanlış kullanıyorum. Skibidi Tuvalet'te de kullanmışım. Bir edit yapmış. <laughs> Of. Evet. Miss Delight'tan e, bu eziliyor ya. Bayan Lokum'u burada kurtarabilir miyiz? Bayan Lokumcu tayfa. Aha. Oo. Kurtaramazmışız sanırım. Ay yapabiliriz ama biz öldük diyor. Farklı planımız var diyor. Bayan
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında. Azar.
Bir aslan hep kendinden yanadır.
Lokum'u işte ezilmekten nasıl kurtaracağız? Ama bize saldırıyor abi. Hadi farklı bir şeyler deneyelim demiş. Geliyor şu anda Bayan Lokum, Miss Delight. <laughs> Aha. Ne yaptın lan? Manyak uçuyor. Evet, kollar uçuyor. Aa, tepe çıktık. E ne olacak? Kovalamayı mı bırakacak? Ne yapıyor Miss Delight? Aa bak. Be, ze- adam zeki. Adam diyorum hanımefendi. Kadın zeki. Orada bekliyor bizi. Diyor ben eşek miyim diyorum. Görüyoruz, görüyorum seni diyor. Bizi bekliyor orada biz tepeci. Ama burada biraz kafası biraz kambur. <laughs> Evet, şu an hiçbir şeye tepki vermiyor ama sadece gözleriyle bizi izliyor. Evet. Çok korkunç. E nasıl kurtaracağız abi onu ezilmekten? Şu an kurtarmış mı olduk yani?
Ne olacak? Arkasına atlarsak acaba geri dönüp bizi kovalamaya başlar mı lan, merak ettim. Aha, ne oluyor? Şu an bir şey... Şu an Spider-Man'cilik oynuyoruz arkadaşlar. Şu an Spider-Man oluyoruz. Spider-Man, Spider-Man. Dın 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 dın. Nerede? Bayan Lokum nerede? Hayda. Ha orada. Bayan Lokum'un arkasına mı geçtik şimdi? Arka tarafa geçtik. Girilmeyen alan. Ee, Bayan Lokum bizi kovalamayacak mı hocam şimdi? Ha yo. Bir şey yaptık. Kendimizi karşıya geçirdik. Bayan Delight'i şey yaptık yani. Bayan Delight kapanmadan, yani altta sıkışmadan onu atlattık bir şekilde üstten Spider-Man'cilik yaparak. Ve Bayan Delight ezilmedi. Ee, ne oldu? Öldü mü Bayan Delight? Jumpscare jumpscare gelmesin bak. Bak jumpscare falan gelmesin bak. Aa, başarılı. Bakın Bayan Delight orada yok. Ezilmedi zaten. O sadece gitti diyor. Evet. Bayan Delight gitti. Bayan Lokum. <laughs> Evet, she is gone. Ee, buraya şimdi geçeceğim. Çünkü bunu önceki bölümde izledik. Bir sonraki videoya geçelim. Evet, bir sonraki video Dog Day'i, işte kurtardığımız Dog Day'i Catnap'e karşı kullanırsak ne olur? O zaman hadi gelin. Videonun sonrasında olacaklar. Oha! Dog Day yardıma geldi. Oha, çok korkunç diyor lan. Burada hatırlarsanız Catnap bize saldırıyordu.
Angel, no!
Oh. Oha! Dur, videonun devam kısmını izleyeceğiz onu. Şu an şey değil. Şu an en, en sonki bölümde en son işte e, Dog Day'i kurtarmıştık. Onu gösteriyor bize. Videoyu sakın sarmayın, ben de merak ediyorum. Ben de izlemedim.
My old legs.
Şimdi abi eski kol, bacaklarıyla birlikte Catnap'i öldürecek. Bacaklarıyla öldürmez de yani eski bacaklarıyla geri döndü.
Whatever happened? He killed every single one of the critters except
Burada işte önceki bölümden hatırladığınız gibi diyor ki işte Critters'taki Smiling Critters ekibindeki herkesi öldürdü benim dışımda. İşte bana işkence çektirdi falan diyor.
to stop him, Angel.
Onu durdurmamız lazım meleğim diyor.
He's become an obstacle for us if we want to get to the prototype.
Angel.
You must hurry to the office.
Melek diyorum. Meleğim diye ben dedim.
I'll see if I can find a blue battery to charge for the gas machine.
Angel. Abi çok garip ya. Şimdi öncelikle abi buraya bir girelim. Öncelikle bir Catnap'le karşılaştığımız mekana gitmemiz lazım. İnşallah orayı tamamen göstermemiştir Rizado. Rizado ile de sen kanka olduk. <laughs> O kadar bir şeyimiz var. Evet. Ee, Statue'daki son jeneratörü bulmamız lazım diyor. Diyor, konuşamadım. Burayı baştan göstermez diye düşünüyorum ben.
Hey, wait, Angel.
Yani aha. Aha.
I found the blue battery. All we need to do is charge.
Aa! Bizi hiç uğraştırmadan mavi bataryayı buldu ve getirdi Dog Day.
Plugging the office generator to the statue ought to do it.
Biz normalde uğraşacaktık, Dog Day direkt getirdi.
I have a feeling Catnap knows you're here.
Diyor ki Catnap'in senin burada olduğunu bildiğini düşünüyorum diyor.
All the help you can get.
Abi. Catnap'le şu an DogDay kapışacak. Catnap versus DogDay. Bak Riza da bu işi biliyor ya. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama kral ya. Ne yapıyorsun DogDay? DogDay şey oldu. Adı ne? Ee, Michael Jackson. Evet. DogDay arkamızdan gelecek, gelmedi. Bir yerde Catnap'le karşılaşacak hatırlarsanız. Oh. Ha burada Catnap oyuncakları indiriyordu biliyorsunuz.
There he was.
Evet.
He is out hunting for you.
Aha burada. O seni avlamak için dışarıda diyor.
You need to be really careful here.
Burada bayağı dikkatli olman lazım. Hayda. Abi DogDay de çok korkunç diyorlar arkada. <laughs> Koş.
Uh, a dead end. This place is falling apart.
Ç- ç- Çıkmaz son diyor.
Go. I'll find another way around.
Ha, o bizim gibi gelemeyeceği için e, başka bir yol bulacak yanımıza gelmek için. Biz sadece böyle tırmanabildik. Evet, şimdi buraya karşıya geçiyoruz. Catnap, Catnap diyorum. DogDay ile bir daha
Huzurlu bebekler için bebek beslenmesindeki yüz yıllık uzmanlığımızla Esama Comfort üçü geliştirdik.
Türkiye Kültür Yolu Festivali on üç yirmi bir Nisan tarihleri arasında on ikinci Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'yla Adana'da sizlerle buluşuyor. Bu festival konserler, sergiler, atölyeler, söyleşiler, tiyatrolar, opera ve bale gösterileriyle dolu. Festivale katılın, kültür sanatı dolu dolu yaşayın. Ayrıntılı bilgi ve festival takvimi için kültür yolu festivali nokta com, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
karşılaşacağız. E, buradaki bulmacayı hatırlarsanız bir beş saat uğraşmıştık <laughs> bulmacı yapmak için. Adam böyle tekte yapıyor arkadaşlar. Şimdi hadi hadi bekliyoruz hocam. Ne yapıyor? Biz var ya hiç böyle uğraşmamıştık ha. Biz farklı bir şekilde geçmiştik burayı. Vallahi. Şu an Catnap'i ha burada bir yerdeydi sanırım. Geldi. Burada bir yerde olması lazım. <laughs> Şey Huggy Wuggy bir şaplak yaptı şöyle. Burada bir yerde şimdi Catnap'in bize jumpscare atması lazım abi. Ama nerede? Şu ventler çok içimi karartıyor ya. Şu an merakla ilerliyoruz arkadaşlar. Etrafa ışık veriyoruz. Bu kolları uzun uzun göz povunu arttırmış. Nasıl yapmış acaba? Oyunda bir özellik mi vardı yoksa o programdan mı yapıyor? Aa canım. <gasps> Oğlum yemin ederim çok şeyden korktum lan. Mas- Oğlum şu maskeden var ya oyunu, oyun oynarken de korkmuştum ya.
You all right there? Gas seems to be everywhere in this place. I can't get to you.
Of. Ya şu maske açılıyor bir anda aşırı korkuyorum ya.
I remember the generator is locked inside the storage.
Hatırlarsınız oyun içi oyun oynarken de korkmuştum.
You're gonna have to find batteries for the door.
Hatırlayan varsa yazsın. Bu sahne etiketleyip.
Good luck. I'll wait for you at the exit.
DogDay bize bir şeyler anlatıyor. Çıkışta karşılaşacağız onunla. Yani tekrar buluşacağız. Burada bir yerde bize Catnap saldıracaktı sanki.
Ha, buraları biliyoruz. Hızlıca hızlı geç dostum. Bizi burada bekletme dostum. Şeyle bekliyoruz yani. Bir merakla Catnap versus DogDay'i bekliyoruz. Hadi bakalım. Buradaki bulmacayı biliyorsunuz. Adam direkt hızlı... Aa, direkt indirebiliyormuş lan. Ben bunun için şey yapıyordum. Yukarı çıkıp ben bir de orayı bug'la geçmiştim. Yukarı çıkıp aşağı düşürüp kırıp ben manyak şeyler yapmıştım o buradaki. Bakalım ne olacak? Müzik müzik değişti. Bir şeyler oluyor. Burayı hızlıca geçti adam. Ben buraya bug'la geçmiştim hatırladım. Nasıl geçtim onu da bilmiyorum ama. Vallahi. Evet, son jeneratör burada. Ee? Vent'ten gidiyoruz. Maske takalım hocam. Korkmayalım mı? Tamam. İşte tam burada Catnap geliyordu arkadaşlar. Ne olacak bakalım?
Job, Angel.
Aha.
With the generator on, we will
Jeneratör açtı. Helal olsun kral diyor bize.
charge.
Cat Dog Day.
Quickly, find a way to open this door.
Tamam, bu kapıyı açmanın yolunu bul hızlıca diyor bize. Burada Catnap saldıracak bize. Hadi bismillah.
Finds us.
Dog Day. Dog Day yardım et. Aldık.
Angel, no!
Aha. Aa. Angel ne diyordu? Aa. Kapışıyorlar. Biz bayıldık. Bize bir şey oldu. Catnap öldü mü? İşte Dog Day. Dog Day'in bir sesi, garip bir sesi geldi. Kollarımızı aldık. Abi Catnap ölmesin. Yine bacağı mı gitti acaba?
Angel, let's get out of here.
Aha. Angel buradan gidelim. Catnap kurtuldu. Şey, Dog Day kurtulmuş. Batarya da gitmiş. Dog Day koş. Dog Day ölmez inşallah ya. Hasar aldı muhtemelen de nasıl Catnap'i yendi lan? Aa, bitti orada lan. Aa. Bu ne? Kapıyı erken kapatırsan ne oldu? Ne diyorsun ya? Orada ne oldu? Catnap'le Dog Day versus attı. Dog Day Catnap herhalde öldürdüğünü sanmıyorum da hızlıca buradan gidelim falan dedi. Abi çok garipti lan. Evet, son videomuzda arkadaşlar. Taret'i biliyorsunuz, taret vardı. Catnap'e karşı kullanırsak ne olur sonda? Yani Catnap'le versus atacağız yine biz. Oo, kisimisi süzülüyor. Kisimisi gidiyor. <laughs> Tamam. Grab Turret'la Catnap'e vuracağız. Oha, koyduk yere. İşte bu alete Catnap'e vurursak ne olur arkadaşlar? Ona bakacağız. Diyor ki hiçbir şansı kalmadı diyor. Şimdi Catnap gelecek. Oha geldi. Vur. Oo, öldürdük. Elektrikle de değil ha, normal öldürdük. Diyor elektrik. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Evet, Catnap şoka uğradı. <laughs> Catnap küçük bir kediye benzedi şöyle. Catnap ne yapıyorsun? <laughs> dokuz canını da kaybetti abi. Kedi ya. Evet, Catnap şu an bir kedi gibi kaldı abi. Ve öldü.
Join the council diligence and care for our children will help shape a brighter future.
Ha, Huggy Wuggy'de kullanırsak ne olur bu Grab Turret'ı? Bakalım. Bakalım abi. Huggy Wuggy çıkacak. Nightmare Huggy Wuggy'de kullanırsak ne olur?
We won't allow such time to your place.
Aha geliyor. Kullan, çabuk kullan. Çabuk kullan. Abi Nightmare Huggy Wuggy ne kadar korkunç lan. Ben bu kovalamayı göremedim arkadaşlar. Sesi de biraz kısalım. Hadi kullan artık. Öleceksin yoksa.
Aha. Yavaş çekim. Öldü lan. Huggy Wuggy ezildi. Eridi. Ne oldu? Bu ne oğlum? Huggy Wuggy Hacı Macı'ya döndü abi. Bu ne? <laughs> Ve bitti. <laughs> Ha Dog ne vursak ne olur? Dog'una da bakalım. Ondan sonra bakalım başka bir şey yoksa. Bu bize burada kaçma işte. Biz şimdi buna vuracağız. Aa. <laughs> Vurduktan sonra yere yapıştı böyle. Hala konuşuyor. Abi oyuncaklar geliyor. Oyuncaklar sana değmiyor. On, bunlar nereye gidiyor? Yokluğa girdi onlar. Sana girmedi ki abi. Abi. Abi ne oluyor? DogDay'ı biz öldürdük evet. Oh! Öldürmemişiz evet. <laughs> DogDay'ı öldürmemişiz. Her neyse arkadaşlar, Riza Adam videoları böyleydi. Bu adam videonu seviyorum ya. Gerçekten güzel videolar yapıyor. Her neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. on beş bin beğeni geldi. Riza Adam videonu izlemeye devam edeceğiz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hangisi simetrik değildir? Simetrik neydi? Böldüğümüz zaman aynı oluyordu. Böldüm. Aferin sana. Yukarıdaki verilen şekilde aynı ilişkiye sahip. Yanlış. Bak. Bir, iki, üç. Başa dönüyor. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Başa dönüyor. Bir, iki, üç. Sıralamayı soruyor sana. Anladın mı? Anlamadım. Bak. Hani bir üçgen, bir kare, bir dikdörtgen. Tekrar başa dönüyor. Bir üçgen, bir kare, bir dikdörtgen. Ne oldu? Bir silindir. Bu, bir bu. Bir top. Bir üçgen, bir kare. Bir top, bir üçgen, bir kare. Aynı bunun gibi. Ama burada ne diyor? İki üçgen, bir kare. İki üçgen, bir kare. Hangisi doğru? Bu doğru. Tamam mı? Aynısı. Bu da yanlış. Tamam mı? Aynı bunun şeyi gibi. Hani sıralaması aynı oldu. Yani üç tane vermiş, başa dönmüş. Ama burada ne diyor? İki üçgen, bir kare. İki üçgen, bir kare. Anladın mı? Onun sıralamasını soruyor. Ne diyor? Tablo kare sıfırlarda olmuş. Tavşan dört sıfır sağda. Ay yok, bunu bilmiyorum. Aferin sana. Buna göre yukarıdaki nokta dört mavi.
Ve üç kırmızı kalemi bulunmaktadır. Mavi kalemlerin her birinde beş kalem var. beş, on, on beş, yirmi. Kırmızı kalemlerin her birinde yedi kalem yerleşmiş. yedi,
yedi, yedi,
yedi,
on dört,
yedi, on dört, yirmi bir, beş, on, on beş, yirmi. Topla ne yapıyor? yirmi, yirmi daha kırk.
yirmi, yirmi daha kırk, kırk bir.
Bu kadar basit. Niye yapamadın? Bak.
Öğretmen süre bitti diyorum, süre.
Her birinde beş kalem diyor ya, hemen beş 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 yap. Böyle yaz, bir şeyler yaz. Orada söylenenleri yaz hemen. altı kere üç, altı kere üç,
altı, altı, on sekiz,
on sekiz. Hangisi eşit onu soruyor. Yap. dört,
on altı,
yedi, altı, on iki,
dur,
altı kere dört,
yirmi dört yapıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere üç,
Altı üç, altı üç, altı üç, on sekiz.
altı tane üç. Kere üç sayma.
He, anladım.
Hangisi eşit?
Ne?
Hangisi? Ay on sekiz. Hangisi eşit?
E, hangisi eşit? Dur, dur, on sekiz mavi.
Mavi ile cevap.
Mavi ile yeşil. Cevap bu.
Aferin. Tamam. Bu kadar.
Bitti arkadaşım.
Onu kaydettim. Çantanı hazırla bir tane.
Anne burada kim kalktıysa o yapıyor.
Eksik defterin var mı?
Yok. Anne bu buraya ara gelmişti.
Bu ne defterin?
O bitti. Aa, anne bu ne? Anne uçak sineği.
Defterlerini güzel kullan.
Anne uçak sineği göndermezse ben bu kitapları.
Buraya gel lan.
Ne?
Defterlerini güzel kullan.
Defterime geliyor.
Al.
Uçuyor. Aha bozuldu o sinek. Kızgınlaştı. E, katlamayı e.
Bunu niye yapmadın?
Nerede yaptım?
Bunu akşam yapacağız herhalde. İngilizce yok bugün. Kitaplarını koy. Nerede kalemin silgi?
Biliyorum. Ver ben o çantıma koyuyorum.
Silgi nerede?
Silgim bilmiyorum.
Orada var silgi. Onu da al. Kırmızı kalem de var.
Tamam şurada var pembe. Bir boyamaya koyuyorum. Ay o kalemlerimi
İngilizceyi kaldır.
İngilizceyi ben kim kaldırsa anne defterimi de ver.
Tamam makas koy çantana. Bunu yapacağız akşam. Şunu koy kitaplığına.
Tamam. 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 Evet.
Koy şuraya kırmızı yanına. Silgi var şeyin üzerine git. Bilgisayar masasının orada. Al.
Anne onu Ya boyum yetişmiyor.
Koy kitaplığına. Alta koyacağım. Oraya koy. Gel silgiyi de al.
Anne.
Hmm, al. Hadi al. Kalem.